Herkese merhabalar. Two Brothers One Sports kanalında bugün size yeni bir transfer dosyası videosuyla karşınızdayız. Bugün Melih bize 6 farklı sporcu ile ilgili transfer iddialarını paylaşacak. Merhabalar Melih, bizle hangi konuları paylaşacaksın bugün?
Merhabalar abicim. Bugün Avrupa'dan ve kendi memleketimizin güzide evlatlarının transfer iddialarını sizinle paylaşacağım.
Hadi bakalım.
Transfer dosyamızı hemen açıyorum ve izleyicilerimizi merakta bırakmayalım. Öncelikle Juventus'un milli yıldızımız, milli stoperimiz Merih Demiral'le başlayalım. AC Milan, Hakan Çalhanoğlu'nun takımı Milan 30 milyon euro gözünden çıkardı Merih için.
Ha.
Bu İtalyan basında dönen bir iddia. Ardından hemen geçelim. Geçen hafta da bahsetmiştik. Geçen bölümümüzde de bahsetmiştik transfer dosyasında. Ozan Tufan iddiaları.
Evet.
Yine ada basınını geçtim. Artık Rus basınına da sıçradı. Rus devi Zenit.
Zenit.
Ozan Tufan'la ilgilendiği iddia edildi. Premier Lig'dense Liverpool'un yanında Crystal Palace geçtiğimiz dönemlerde ilgilendiği iddiaları çıkmıştı belki hatırlarsanız.
Yani Crystal Palace biraz daha gerçekçi yani Liverpool'a göre Ozan için. <laughs> Güzel.
Ama Liverpool'la şu şekilde, yani tamam Liverpool'un az kadrosu yerinde olmasaydı, sağlıklı bir kadrosu olmasaydı şu anda tabii gerçekçi bakamayabilirdik. Ancak şu anda transfer ihtiyacı var Liverpool'un. Ben olabileceği kanısındayım. Yine de bunu seyircilerimizin takdirine bırakalım. Sadece Liverpool değil, Crystal Palace ve Everton'da bu iddialara girdi ada basınında. Ozan Tufan'la ilgileniyor bu dört kulüp Zenit'le beraber. Rus basınında Zenit haberle çıktı. İtalya'ya geçiyoruz tekrardan. Hakan Çalhanoğlu yine transfer iddialarından başını çekiyor İtalya'da. Milan'daki performansıyla, İbrahimovic'de gösterdiği performansıyla göz dolduruyor. Tabii ancak milli takımda göz dolduramıyor bizim gözümüzde. Ama yine de destekliyoruz kendisini Avrupa'da. Tutto Sport'un haberine göre Inter ve Juventus ilgileniyormuş Hakan'la alakalı.
O nereye gidiyormuş? Evet. Evet.
Bakalım olur mu olmaz mı? Süreç takip edildikçe göreceğiz.
Göreceğiz.
Ardından Türk basınından 3-4 gazeteden aldığım bir haber. 3-4 farklı medya yayınına ait. Milli oyuncumuz Kenan Karaman. Formda biliyorsun. O da milli takımımızda da formda.
Evet.
Kendi kulübünde Düsseldorf'ta da formda.
Evet. Evet.
Galatasaray Düsseldorf'tan transfer etmek istiyor Kenan Karaman'ı ve hücumdaki eksikliğini Fatih Hoca devre arasında bu şekilde gidermeye çalışacak.
Yani Kenan'ın gelip gelemeyeceğine pek emin değilim sanki ya. Düsseldorf'tan Türkiye'ye dönüş yapar mı?
Gelirse Galatasaray için yararlı bir transfer olabileceğini düşünüyorum.
Olur. Olur. Bence de kesinlikle olur ama yani Gelir mi işte o biraz soru işareti yani.
Evet.
Bilemedim.
Birazcık soru işareti. Formda çünkü iyi bir top. Yani
Yani bir Merih ayarına, bir Çalhanoğlu ayarına gelir mi Avrupa'da? Sence?
gelebilir. Gelme ihtimali var.
Gelebilirse o zaman Türkiye'ye gelmez abi.
İyi bir ayağı var. İyi bir forvet zaten. Forvet dedi kanatlı da oynayabiliyor. Çok yönlü bir topçu.
Evet.
Fransız basınında bir iddia var. Geçen seneden beri Fransa'ya gidecek, yok gidecek, hemen gidecek. İddialar çok fazla ulaştı. Abdülkadir Ömür, Lyon yolcusu. Devre arasında bu düşünülüyor. Fransız basınında iddialar atıldı ön tarafa ve son iddiamı atmak istiyorum. Yine bir ada basını. Schalke 04'ün milli yıldızımız, milli stoperimiz Ozan Kabak. Liverpool'la tekrar görüşmelere başladığı iddia edildi. Zaten geçtiğimiz sezonda belki haberlerde görmüşsündür Liverpool Ozan Kabak'la ilgilendiği diye. Ancak zaten Joe Gomez ve Van Dijk'ın yokluğunda şu an stoper yok elinde Liverpool'un. Yani böyle içi rahat edebilecek, güvenebileceği bir stoperi yok Liverpool'un.
Evet.
Ve bu tarz iddialarda ortaya çıkması neden olmasına getiriyor benim kafamda.
Doğru, doğru. Neden olmasın? Doğru söylüyorsun.
Hadi tamam at kadrosu iyi olsa, Van Dijk sağlıklı olsa, Joe Gomez sağlıklı olsa ne gerek var derim yani.
Tabii.
Liverpool düşüne düşüne Ozan Kabak'ı mı alacak abi derim. Ozan Tufan'ı mı alacak abi derim yani.
Evet.
Ama tabii ki de kadrodaki eksiklikler bu transferlere itebiliyor. Peki senin yorumunu almak istiyorum ben abi. Transferlerle alakalı.
Yani demek ki B planı düşünüyor Liverpool. Aslında Fenerbahçe'nin yaptığı sistematiği mi kurmaya planlıyor bilemiyorum. Çünkü Fenerbahçe'de şu anda iki tane takım var yani baktığın zaman. Belki Liverpool'da onların iyileşme sürecinde ikinci bir takım daha kurma hayali olabilir.
Tabii.
Yani diğer konularda Abdülkadir Ömür yani biraz Lyon biraz <laughs> büyük bir iddiaymış. Göreceğiz. Zaman gösterecek. Devre arası yakınlaşıyor zaten.
Aynen öyle.
Yakınlaştığında göreceğiz neler olacak.
Yani Abdülkadir neden olmasın ya? Çünkü Fransız kulüpleri biliyorsun artık Türk futbolculara çok yönelmeye başladılar. Şey var mesela Umut Meraş, Le Havre'de. Lille'de 3 tane Türk milli, hatta 4 tane milli oyuncumuz var Mustafa Kapı ile birlikte. Burak Yılmaz, Yusuf Yazıcı, Mehmet Zeki Çelik.
Evet. Evet.
Onun haricinde Kenan Karaman transferine sen çok olumlu bakmadın sanırım. Olmaz diye düşünüyorsun. Çok yüksek ihtimal olmaz diyorsun.
Bence zor yani. Çok zor bir ihtimal. Merih, evet yani Ozan Tufan okey sürekli o konuşuluyor diyorsun ama yani Merih Demiral'la ilgili ben Juventus'un bırakacağını, kolay kolay bırakacağını sanmıyorum.
Ozan Tufan sürekli
Çünkü çok iyi oynuyor, hata yapmıyor neredeyse.
oynuyor çünkü.
Bilmiyorum. Yani milli takımda da son maçta belki biraz kötü oynasa da genel perspektifte çok çok iyi bence.
Ronaldo asist yaptı son hafta mesela.
Ve Ronaldo'ya asist yapıyor. Yani bence Merih'in Juventus'tan gidişi çok zor yani. Yani Juventus bırakmaz yani. İstediğin kadar para ver. Yani istediğin kadar para ver demeyeyim.
Yani
Tabii ki çok büyük paralar verirse elbette ki eder
verirse gider. 30 milyona gitmez ama.
ama şu anda evet o bedellerde gideceğini düşünüyorum.
Bakalım ne gösterecek. Transfer dosyasında bu haftalık benim notlarım bunlar da abi. Senin de eklemek istediğin bir şey var mı? Son kez şey yapalım abicim. Transfer dosyasını yoksa kapatıyoruz.
Tamam, o halde ben kapanışı yapayım tekrardan.
Tabii ki de.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun için, güzel paylaşımların için.
Ben teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Çok teşekkürler.